Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Orijinal yayınlarının TYT Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz. Birinci dereceden denklem konusunun 3. testi. Maviye geçtiysek bir tık daha sorular ilerledi diyebiliriz. Bismillahirrahmanirrahim. Birinci soruya dalalım. 60 santim uzunluğundaki iple birinci düğümden 3 tane, ikinci düğümden 4 tane atıldığında ip 31 santim kısalıyor. Birinci düğümden 6 tane, ikinci düğümden 2 tane atıldığında ip 32 santim kısalıyor. Neden? İp üst üste geliyor. Öyle düşün. Birinci düğümle ikinci düğümün farkı belli. Görülüyor şekilde de. Buna göre her iki düğümden de üçer tane atılırsa ipin boyu kaç olur? Ne kadar kısalır demiyor bu defa. Şimdi dikkat et. Birinci tür düğümden atıldığında bir tane atıldığında M azalsın boy. İkinci düğüm türünden atıldığında bir tane atıldığında da N azalsın. Şimdi azalma miktarı atılan düğüm kadardır. 3 tane birinci düğümden atılmış. 3M kısaldı. Artı 2, 4 tane de ikinci düğümden 4N azalma miktarını verir bu 31 santim. Birinci düğümden 6 tane kısalmış. İkinci düğümden de 2 tane. İp 32 kısalıyor. Şimdi burada bulacağız. Yapacak bir şeyimiz yok. Bunu eksi şöyle yapalım. Eksi 2 ile genişletip yukarı yazalım. Eksi 12m eksi 4n eşittir eksi 64. Bunları taraf tarafa topladığın zaman zaten bu bunu götürecek. Ne kalacak? 9m eşittir 33'ten. M buradan ne gelecek? Hatta şöyle yapalım, daha güzel olacak. 3m 11. Bu bilgi yine kalsın. Şimdi bize böyle soracak. 3m 11 mi? Bak bu 11. 11 artı yerine yazalım. 4n eşittir 31. 4n eşittir 20. Şuraya da n'yi 5 yazalım. Şimdi iki düğümden de 3 tane atılırsa birinci düğümden m 3 tane atılırsa 11 kısaldı. Bundan 3 tane atılırsa 15 kısaldı. İp toplam ne kadar kısaldı? 26 kısaldı. 60'tı boyu. 26 kısalırsa ipin boyu ne kadar kısalır demiyor. Ne kadar kalır? Olur. 34 olur. Bir Denizli. Tabloda aylık sabit giriş ücretlerini ödeyerek abone olan araçlara kaldıkları her bir saat için indirimli fiyat uygulayan X ve Y otoparklarının bilgisi verilmiştir. Güzel. Otoparklardan herhangi birinde 5 ay boyunca kalacak olan bir araç tam sayı olarak kaç saat kalırsa her iki otoparka da eşit ücret öder. X saat kalsın. Şimdi 5 ay boyunca aylık X otoparkını hesaplıyorum. Vereceğim tutarı. Ha, X otoparkı var ya, buraya X demeyelim. M saat olsun aylık. Zaten her ay 30 lira verecek. 5 aydan 150 lira verdiği para. Artı. Kaç saat kalacak? M saat. 2 üzeri eksi 1, 1 bölü 2 demektir. Her saat 1 bölü 2 verecekse M saatte M yine 1 bölü 2 çarp M bölü 2 saatte saatlik kalım ücretleri olarak verir 5 ay boyunca. Toplam ücret budur. Şimdi Y otoparkında kalan ücreti hesaplıyoruz. Zaten eşit olacak diyordu. Kaç ay sonra?
Aylık 32 lira sabit ücret. 5 aydan 160 lira artı. Saat başı 2 üzeri eksi 2 1 bölü 4 demektir. Saatte 1 bölü 4 alınıyor. M saatte M bölü 4 alınır. Bu buraya, bu buraya atılır. M bölü 2 eksi M bölü 4 eşittir. 160'tan 150 çıkardım 10. Bunu 2 ile bunu 1 ile şöyle düzgün yazalım. Heh. Ne olacak? İşlemler yapıldığında düzgün şekilde M 40 olur. 40 saatte istenilen durum oluşur. Denizli. Şöyle yapalım. Denkleminin kökü bu denklemin de bir kökü olduğuna göre. O zaman burayı da sağlar. Şimdi mecbur dağıtacağız. Bunu dağıtalım şuraya. Yazalım. 12x kare artı 30x mecbur kalıyoruz. Eksi 1'i de dağıtalım. Eksi 2x eksi 5 eşittir. Bu sefer de burayı dağıtalım. 12x kare eksi 4x 3'ü dağıtalım. Artı 9x eksi 3. Güzel. İki tarafta da 12x kareler zaten birbirini götürecek. Burayı düzenle. Ne olacak? 28x eksi 5 eşittir. Burayı düzenle. 5x eksi 3. Bunu buraya at. Bunu buraya atar. Düzenlersen x 2 bölü 23 çıkar. Yerine yazdım mı buranın da kökü ise sağlar. X yerine ve kapatalım. 2 bölü 23 olacak. 2'yi içeri dağıtmam lazım zaten. 2a artı 2 bölü 23. Bunu da böyle yazmak yerine karşıya atarım. Artı 3 olarak geçer. 1 doğru da 4. İçler dışlardan 2a artı 2 eşittir 92. 2a eşittir 90. A da buradan 45 olarak bulunur. 6 Edirne. 3 Edirne. Dördüncü sorumuza geldik. Fatih bir kitaptan aşağıdaki soruyu çözmeye çalışmış fakat baskı hatası sebebiyle eşitliğin sağ tarafının çıkmadığını fark etmiş. Peki. Sorunun doğru cevabı C olduğuna göre sağ tarafta ne bulunabilir diyorum şimdi. Sorunun doğru cevabı C ne demektir? Kök. Sağla x yerine yazıldığımı sağlar. 3 kere 3 9. 1 daha 10. 2'ye böl. X'in 3'e böldük pardon. 3 kere 3 9. 10. 2'ye böl 5. 3 daha ekle 8. 1 daha çıkar 7. Bunun sonucu o zaman karşıdaki denklem artık bunlardan biriymiş ya. Onu da 7 yapacak 3. 3 yazdığım zaman kök aynı kök sağlar. Hangisi? 3 yazarım. 3 kere 4 12. 5 çıkar. İstenen değer verir 7'dir. Ceyhan. Dikdörtgen şeklindeki şöyle biraz uzaklaşalım. Türdeş matematik, fizik ve geometri kitapları bir masa üzerine şekil 1, şekil 2, şekil 3'teki gibi konulmuş. Tamam. Ve yeniden yazacağız. Başka bir şey yok. Şimdi dikkat edersen şöyle yapalım. Bak. Geometri kitabının üstüne 20 santim daha eklersek fizikle matematiğin toplamına eşit oluyor. Fizik artı matematik. Burada da fizik, matematik, geometri yazalım şöyle kenara. Geometri, fizik ve matematik toplamı 30'muş. Bak fizikle matematik, yani şu ikisinin toplamı geometrinin 20 fazlasına eşit. Yanında da bu var 30. 2G eşittir 10'dan geometrinin boyu 5'miş. Geometrinin boyu 5 ise yerine yazarım. F artı M matematik artı fizik kaçtır? 25'tir. Şimdi aradaki farkı soruyor. Matematikle fiziğin toplamı şurası 25. Geometrinin boyu 5'ti. 5, 10, 15. Aradaki farkı soruyor. Bu da 10 olarak bulunuyor. Adana. Bu tarz sorularda mesela A'nın hangi değeri için B hesaplanmaz? B'nin hangi değeri için A hesaplanmaz? Hangi B değeri bulunamaz diye sorduğu için B'yi yalnız bırak. Tamam mı? Bu ne karalama böyle. Şöyle yapalım arkadaşlar. Tamam. Güzel. Şimdi B'yi yalnız bırakacağız. İçler dışları mecbur yapacağız. Bununla bunu, bununla bunu. 20A eksi 12B eşittir 3AB artı 2A. B bulunanları hep bir tarafa at. Diğerlerini de tek bir tarafta topla. Burada 18A kaldı. Burada ne kaldı? 3AB artı 12B. Amaç B'yi yalnız bırakmaktı. B parantezini alırsam 3A artı 12. Pratik ol. İki tarafı da 3A artı 12'ye böldüğünü düşün. 3A artı 12. İki tarafı da böldüğün zaman zaten bu gidecek. A'nın hangi değeri için B hesaplanamaz? B burada ne zaman hesaplanamaz? Payda dediğim değer 0 olduğunda hesaplanamaz. 3A artı 12'yi 0'a eşitledim mi A'yı eksi 4 bulursun. Yani A'nın eksi 4 değeri için B hesaplanamaz çünkü tanımsız olur. 6 Bursa. Burada genellikle 2 bölü A eksi 1 bölü A olayında eksi 1 bölü A 2 ne genişletip toplama var ama çıkmaz. Taraf tarafa sen topla baba. Şimdi şöyle bir şey de var, onu da hatırlatayım. Eksi 3 bölü 5 sayısı sallıyorum. Eksiyi buraya da yazabilirsin. Yani eksi 3 bölü 5 de yazabilirsin. 3 bölü eksi 5 de yazabilirsin. Eksi 3 bölü 5 tam ortaya da eksi alabilirsin. Bu senin için bir özgürlüktür. O zaman şöyle düşünürüm ben. Taraf tarafa toplayayım ya ama bir düzenleme yaparak toplayayım. Bu A eksi B. Şöyle de bir yorum yapabiliriz arkadaşlar. Değişen bir şey yok. Hatırlatayım. Eksi 3 bölü eksi 5. 3 bölü 5. Bak bunu eksiğine, bunu da payı payda eksiğine çarptım. Yön olay değişmiyor. B eksi A'ydı. Eksiğine çarptım. A eksi B. Bura B'ydi. Eksi B yaptım. Olay tamam mı? Tamam. Aynısı, sayıyı değiştirmedim. Şimdi taraf tarafa topla.
A, şunların paydaları aynı olduğu için tek payda da yazayım. Paylarını da topla. A eksi B, gördün mü olayı? Artı 2 bölü A eksi 1 bölü A. Taraf tarafa topluyoruz ya. 1 bölü 3 ne? 1 bölü 2'yi toplayalım. Bunun sonucu nedir zaten? A bölü A 1 artı 2 bölü A'dan 1 bölü A çıktı mı? 1 bölü A eşittir. Buranın paydalarını eşitlersen 5 bölü 6. Karşıya eksi at. 1 bölü 6 eksi 1 bölü 6. 1 bölü A eksi 1 bölü 6. Buradan da A'nın eksi 6 değerini görüyoruz. 7 Adana. Şöyle biraz uzaklaşabiliriz. Şekilde birer adet kibrit kutusu ve kibrit çöpü verilmiştir. Güzel. Kibrit kutusu, kibrit çöpü yardımıyla şekil 1'deki kibritin iç kısmındaki kutunun sarı renkli yüzeyi kibrit çöpü zemine paralel olacak şekilde bir miktar ittirildiğinde şekil 2'deki görünüm elde ediliyor. Buna göre x nedir? Arkadaşlar her şey birbirine uyumludur. Bak kibrit çöpünün boyu nedir arkadaşlar? Kutu kadardır. Öyle değil mi? 6x artı 8. Öyle. Şimdi kibrit çöpü ne kadar şu CD uzunluğunu vermiş. 2x eksi 1 AB 17 verilmiş. Burada. Kibrit çöpü ne kadar buradan içeri girerse aynı miktarda çıkar. O zaman çıkan parçayla giren parça, dışarıda kalan parça kibrit çöpünün tamamını verir. Öyle değil mi? 2x eksi 1 ile 17'yi topla. Kibrit çöpünün boyunu buldu. Kibrit çöpünün boyu da kutuya göre yapılır sonuçta. 6x artı 8. 2x artı 16 eşittir 6x artı 8. Güzel. 4x eşittir 8'den. Bir işlem hatası yapmadık umarım arkadaşlar. 2x eksi 1 17. 6x. 6x eksi 8'miş. Görüyor musun? Bak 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 bak. Şurayı yanlış yazmışız. Bak bak. Şöyle yapalım arkadaşlar. Tamam. 4x bu karşıya attım mı 24 eder. X değeri de buradan 6 olarak zor olmadan bulunur. Adana. Devam edelim. Kaçıncı sorumuza geldik? 9. soru. Özdeş 1 ve 2 numaralı cisimler hareketli makarada bir ipin iki ucuna asılmıştır. Şekildeki gibi bir kişi tarafından tutulan bir numaralı cisim bırakıldığında 2 numaralı cisim 5 birim yukarı çıkıyor. Çok kolay arkadaşlar. Yani bu artık temel mantık sorusu da diyebiliriz buna. Şimdi AK kaçmış? X artı 6. BL 2x eksi 8. Bu bırakıldığında bu 5 santim yukarı çıkması ne demek? Boyunun 5 santim azalması demek. İp boşa gitmeyecek herhalde. İp bu da aşağı 5 santim iniyor.
Boyu uzuyor. Ne oluyor? Dengeye geliyormuş. Yukarıda öyle diyor. O zaman boyları eşitleniyor. Hesaplayalım. X artı 11. Yazalım. X artı 11 eşittir 2x eksi 13. Burada hesaplayalım. X de buradan ne çıkar arkadaşlar? 24 olarak bulunur. Bursa. Güzel. Şimdi az biraz yaklaşırsak olayı çözeriz. Şekil 1'deki dikdörtgen levhalardan 9 tanesi kullanılarak şekil 2'deki yapı elde edilmiştir. Evet. Verilenlere falan falan. Şekil 1'deki levhanın alanını soruyor kısaca sana baba. Şimdi şöyle düşünebilirsin. Bak. Boydan boya hesaplayabilirsin. Bak. Buradan buraya kadar bir tane uzun kenarı bak. Buraya kadar hesapladım. Uzun kenar neymiş? X artı 2. Hesapladığım yerleri yazayım. Şuradan şuraya kadar da bak. Bu da bir uzun kenar. X artı 2. Çünkü tamamı 21 mi? Onu hesaplıyorum. İkisini hesapladım. Şu arayla şurası kaldı. Şimdi şöyle yapayım. Şu arayı ilk önce hesaplayayım. Çünkü aynısından bir tane de burada var. Şöyle düşün. Bir uzun kenardan iki tane kısa kenar çıkarıyorsun. Bir uzun kenardan çıkarıyorsun kısa kenarın iki tanesini. 2x eksi 6. X artı 2 eksi 2x artı 6'dan ne olacak? 8 eksi x'miş. Buranın uzunluğu. 2 tane var. 16 eksi 2x. Şurada bir tek burası kalıyor. Bu da kısa kenarda. Bu da x eksi 3. Bunları topladım mı 21 uzunluğunu veriyor. 1, 2, eksi 2 birbirini götürdü. Bir tek x kaldı. Şimdi 16, 18, 20, 3'ünü çıkar 17, karşıya at eksi 17, 21 eksi 17'den x de buradan 4 değerini alır arkadaşlar. Bakayım. Bak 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 hata yapıyoruz bak. Az daha yanlış yapıyordum. X'i 4 bulduğunda sana x'i sormuyor baba. Şekil 1'deki levhanın alanı görüyor musun? X yerine 4 yazarsan 4 artı 2'den bura 6, 4 eksi 3'ten 1 alan kısa kenarla uzun kenarın çarpımıdır. 6 çarpı 1'den 6. Görüyor musun? Gidiyoruz az daha. 10 Denizli. Bu test de bitti. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.